Arkadaşlar, Serbest Atölyem YouTube kanalımızda karşılaşmış olduğumuz sorunları videolar çekerek sizlerle paylaşıyoruz. Bunlara nasıl çözüm ürettiğimizi anlatmaya çalışıyoruz. Elektrikli şofbenler birçoğunuzun evinde var ve e, en çok karşılaşılan sorunlardan bir tanesi. Şöyle göstereceğim size. Bakın, şofbenin içerisinden su geliyor. Şöyle biraz daha yakın çekim. Görüyor musunuz? O kadar tehlikeli ki. Şimdi bu neden olur? Bunu anlatacağım size. Şöyle göstereyim. Elektriği kestik biz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz malzemeden kaynaklı. Şunun içerisinde diyaframlar var. Bakın şu beyaz kısımlar. İki tane diyafram var. Bunlar e, zamanla delinebiliyor. Delindiği zaman da e, bu şekilde içerisinden su geliyor. E, basınç şalteri bunlar. Şunu açıldığı zaman buradaki switchlerin e, suyun tazyiğiyle, suyun basıncıyla açılıp kapanması işlemini görüyor bu. Şimdi bunu sökeceğiz. Şuradaki dört vidayı söküp e, elimizdeki sağlam diyaframı buraya takacağız inşallah. Arkadaşlar, arızalı olan diyaframı yerinden çıkarttık. Şimdi diğerini ellemeyeceğim. Muhtemelen o sağlam. Ee, çünkü elimde parça yok, yedek parça. Bir tanesini değiştireceğim. Eğer o da arızalıysa, su kaçırmaya devam ederse yarın e, malzemeciden alıp e, yenisini alıp takacağız. Şimdilik bugünlük böyle idare edeceğiz bakalım. Bu görmüş olduğunuz e, dört vidayı söktük. Şimdi diyaframı yerine oturtup tekrar yerine montajını yapacağız. Evet, diyaframı değiştirdik. Şu görmüş olduğunuz kırmızı diyaframı taktık yerine. Ee, elektrik kapalı arkadaşlar. Şimdi bir test yapacağız. Çeşmeyi açacağız. Bakalım su akıtıyor mu? Evet. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Şimdi ilerleyen zamanlarda bu şofbeni yerinden sökeceğiz. Şu kısımları biraz sağlamlayacağız. Tekrar eski haline gelecek inşallah. Kapağını kapatıp normal kullanacağız. Bunu e, sizinle paylaşmak istedim çünkü daha önce ben bu diyaframdan çok değiştirdim. Elektrikli şofbenlerde en çok arızalanan kısımlardan birisi bu. E, şofbenin içerisinden su geliyorsa e, lütfen bu şekilde kullanmayın. Mutlaka e, siz yapamasanız da bir elektrikçi çağırın veya bu işlerden anlayan birisine. Bu diyaframlar çok ucuz. Bu yedek parça satılan yerlerde var. Çok pahalı bir şey değil. üç beş liradır tanesi en fazla.
E, bunları alıp değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İnşallah faydası olacaktır sizlere de. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.